Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gülsüm Hanım'a bir kargo hazırlayacağım. İstekli bir kargo olacak bu. Kendi istediği bir türler var. Onları hazırlamaya başlayalım. Marron istedi. Şurada iki tane marron var. Şunun formu daha güzel ve düzgün. Onu sökelim. Bakın. Çok güzel. Gülsüm Hanımcığım. Şöyle marron ve köklü. Şuradan bir istediği debi benim bir tane anacığım var. Başka da yok. Bebekler var ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Şu dibinde bir tane bebeği var. Onu alacağım. Ve anacı göndereceğim. Arkadaşım. Şöyle. Çünkü başka hani e, bebekler var ama ne olduğunu bilmediğim için, emin olamadığım için bebeklerden gönderemiyorum. Onun için sana anacımı gönderiyorum. Şu dibi de bebeklemiş. Zaten bak anaç olduğu belli. Şöyle dibindeki bebeğini aldım. Ve şöyle de bir anaç gönderiyorum canım. Şuraya da dibine de kendi bebişini dikeyim. O da annesinden hatıra kalsın bana. Ee, şimdi bir tane de powder puff. Ondan da aslında bebeklerim var. Bunu da bebeklerin hangisi olduğunu bilmediğim için o anacığımı da söküyorum. Ve bunu da Gülsüm Hanım'a bakın. Tabii yapraklar üretim için aldığımdan dolayı yaprağı az ama anaç bir bitki. Gövdesi çok kalın. Powder puff İstedi kendisi. Bir de kroma istedi. Şurada bir tane kroma var. Kendisine onu sökeceğim. Artık bu da anaç. Şöyle ee, onu da koydum.
Ve şu şurası da çok güzel olmuş. Ayrı bir güzel oluyor ya. Çok güzel. Allah'ım yerim seni. Bakar mısınız? Şu semperden istedi. Öbür taraftan koyacağım. Bakın şu da çok güzel bir kol atan. Çok güzel bir bitki. Böyle e, kollar çıkartıyor sağa sola böyle. O kadar harika ki aslında bu tek saksı, büyük saksıya diksem e, yeni yeni atılım gösterdi. Tek saksıya diksem böyle kollarına nasıl bayılacaksınız. Yani burada sıkışkın durduğu için böyle. Diğer balkona gidelim ve devam edelim. Evet. Buraya geldik. <clears throat> Arkadaşlar şu semperde bakın bu buradaki bitkiler hep satılık arkadaşlar. Ee, buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Şu bitkimi istemiş. Artık anaç oldu. Bakın şimdi çıkarınca göreceksiniz. Bakın. Şimdi oradan pek belli olmuyor. Bakar mısınız yavrularına? Bak bunlar anaç oldu. Ay seni yerim. Yavruları da büyüdü. Şuradan kaç tane? Bir, iki, üç, dört tane yavrusu var benim görebildiğim. Sağlıcakla büyüsün inşallah Gülsüm Hanım. Buradan arkadaşlar e, bitkiler seçebilirsiniz. Bakın bunlar ayrılmaya gelmiş. Şöyle bakın. Ben kokluyu ayırayım şurası boşalmışken. Bangkokluları direkt böyle toprağa koyup yerleştirmeniz yeterli olacaktır. Bakın semper artık anaç, bir sürü de yavrusu var. Şöyle Aeonium Castello Sunkup. Çok güzel bir bitki. Verigatalı olan. Bu da satılık arkadaşlar. Bilginiz olsun. İsteyen olursa. Gelelim şuraya. Buradan evet şu pendes köklü çilp almıştım. Köklendiyse diye şey yaparım dedim, koyarım dedim. Evet köklenmiş bakın. Kotleydon nasıl göstereceğim? Aslında gösterdim de. Şöyle canım bak Gülsüm Hanımcığım, kökleri gördün mü? Köklenmiş. Şöyle göstereyim. Bunun çok güzel çiçekleri oluyor. Yani şu kadar tür. İnanın yetmiş seksen lira, bu çok pahalı bir tür. Hmm, bu orijinal pendes. Bunu da koydum.
Ee, şu benim Pulvinata Deviation olandan çelik alacağım. Şöyle şeydeki makasımı da getirmemişim. Biraz büyük olsun istiyorum. Evet. Şöyle. Bakın bunlar yapraktan da çoğalıyor. Kütür kütür. Yaprağından da çoğalıyor. Şundan Gülsüm Hanımcığımdan da koydum. Başka ne istedi? Ee, başka şöyle bakalım bir. Şöyle Debi, Powder Puff, şöyle Marum, şöyle Kroma, şöyle Semper, ondan sonra Pulvinata, Pendes. Başka ne istedi hatırlayamıyorum şu an. Hmm. Şöyle gidelim bakalım. Hmm. Başka ne istedi başka? Başka bir şey istemedi herhalde. Bir bakayım. Eksik olan bir şeyler varsa koyarım. Şu orpetime bakın. Hmm. Hediye koyayım ya. Bir tane hediye koyayım. Aqualis koyayım. Ben şansına nasıl çıkarsa bakalım. Aqualis bak bak bak. Of. Böyle hediye olmaz ya. Bir sürü bebekli Aqualis. Şanslısın, hiç ayırmayacağım, böyle gitsin. Evet. Bakın şurada da pulvinatalarımın petekli saksıları da var. Arkadaşlar şu tür çok güzel bir tür. Kışın çok güzel oluyor. Uçları böyle pembeleşiyor. Shrek kulağının orijinal verigatalısı bu. Arkadaşlar. Evet. Bakın şurada bir de şöyle taş kaktüs gibi böyle değişik bir şeyim var. Hmm, türüm var. O da çok harika.
Bakın arkadaşlar, burada da ha, bir de şey istedi. Şundan istedi. Hangisini koysam? Şunu mu koyayım, şunu mu koyayım? Şunu koyacağım. Şunu koyacağım. Bakın. Bu türden de istedi. Klavatumlar. Ne güzel kök atmışlar. Çok harika olmuşlar. Bu da kök atmış. Çok güzeller. Evet. Bir tane de şey koyacağım. Bronze koymak istiyorum kendisine. Şöyle. Şöyle. Bronze koydum. Evet. Kargomu tamamladım. Evet, eksik olanlar varsa yine bakar koyarım. Bugünkü kargo hazırlığım tamam. Gülsüm Hanımcığım güzel günlerde büyütsün. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Altı, yedi, sekiz.